Arkadaşlar bizler Türkiye Cumhuriyeti Devleti olarak, Türk Silahlı Kuvvetleri olarak daima Kıbrıslı kardeşlerimizin yanında olduk, yanında olmaya devam edeceğiz. Kıbrıslı kardeşlerimizin haklı davasını bugüne kadar destekledik. Bundan sonra da aynı azim ve kararlılıkla desteklemeyi sürdüreceğiz. Bundan kimsenin şüphesi olmasın. Ve bu eza cefadan sonra yapılan bin dokuz yüz yetmiş dört Kıbrıs Barış Harekatı'nın ne anlama geldiğini herkesin de iyi anlaması lazım. Kıbrıs Barış Harekatı'yla sadece Kıbrıslı kardeşlerimiz değil, aynı zamanda adada yaşayan herkes rahata, huzura, güvene kavuştu. O günlere kadar ortaya çıkan, yapılan ezanın, cefanın, hatta katillerin, katliamların haddi hesabı yok.
Kıbrıs Barış Harekatı'nın yapıldığı bin dokuz yüz yetmiş dörtten beri adaya barış geldiğini, huzur geldiğini herkesin anlaması, herkesin görmesi ve bu hakkı teslim etmesi lazım. Ve gerçekten o günden itibaren akan kanlar durdu, gözyaşları durdu. İnsanlar barış ve huzur içinde yaşayabilir bir hale geldi. O nedenle Kıbrıs Barış Harekatı'nın barış bölümünü herkesin çok iyi anlaması lazım. Arkadaşlar, Kıbrıs bizim milli meselemiz. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin seksen beş milyonun milli meselesi. Bu konuda Türkiye Cumhuriyeti Devleti garanti ve ittifak anlaşmaları çerçevesinde kendisine düşen ne varsa bugüne kadar yaptı, bundan sonra yapmaya devam edecek. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti aynı anda barıştan ve istikrardan yana olduğunu her vesileyle gösterdi, göstermeye devam ediyor. Fakat maalesef bizim bu barışçıl girişimlerimiz, barışçıl attığımız adımlar anlaşılmadı, anlaşılmıyor ve maalesef bu bizim barış tekliflerimiz, barış elimiz hep reddedildi, reddediliyor. Bunun da özellikle üçüncü taraflarca görülmesi lazım. Üçüncü tarafların olabildiğince objektif şekilde, yansız bir şekilde, tarafsız bir şekilde bir şekilde bu olayları görmesi ve ona göre oradaki Kıbrıs Türk'ünün hakkını, hukukunu teslim etmesi bekliyoruz. Burada kalıcı ve adil bir barışın ve istikrarın oluşabilmesi için Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin yahut da Kıbrıs Türk'ünün egemenliğinin, bağımsızlığının, hakkının, hukukunun teslim edilmesi lazım. Bunlar kabul edilmediği sürece, Türk varlığının da gerekli saygı gösterilmesi sürece de bir çözüm olamayacağını hep beraber gördük. Yarım asır devam eden görüşmeler sonucunda herhangi bir yere varılamaması nedeniyle en sonunda ne yaptık? Biz kararımızı verdik. Egemen, bağımsız iki devletten bahsediyoruz. Dolayısıyla artık mesele bu devletin kurulması değil, kurulmuş olan bu devletin tanınması meselesi. Bununla alakalı olarak da en son burada e, yapılan Türk Devlet Teşkilatı'na alınan kararı da herkesin iyi özümsemesi lazım. Burada artık Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti değil, Türk Cumhuriyeti, Kıbrıs Türk Cumhuriyeti, e, Türk topluluğu nezdinde, teşkilat nezdinde e, gözlemci olarak kabul edildi. Bu da e, inşallah önümüzdeki dönemde atılacak diğer adımlarında bir başlangıcı teşkil edecek. Buna göre de Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti hakkı olan egemenlik ve bağımsızlığına sahip bir devlet olarak devletler camiasına katılacak. Bu konuda reel politiği kabul etmeyen, ön yargılı davrananlar, tarafsız davranmayanların da biraz önce bu tarafsız davranmayı ilke edinmeleri, ona göre davranmaları lazım ki Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde yaşayan Türk kardeşlerimizin hakkının, hukukunun tanınması bakımından.
Garanti ve ittifak anlaşmaları çerçevesinde biz yaptığımız bütün çalışmaları yaptık, yapacağız ve buna göre bize düşen ne varsa bunları yerine getirdik, getireceğiz. Bizler diğer taraftan Yunanistan olan münasebetlerimizi de etkili bir şekilde sürdürmeye ve burada da biz barış elimizi uzatmaya devam ediyoruz. Biz barıştan yanayız, görüşmelerden yanayız. Türkiye ile Yunanistan arasındaki sorunların barışçıl yol ve yöntemlerle çözülmesinden yanayız. Ancak diğer taraftan da ne Kıbrıslı kardeşlerimizin ne de kendi haklarımızın herhangi bir şekilde çiğnenmesine, bunların herhangi bir şekilde bir oldu bittiye izin vermeyeceğimizi de herkesin bilmesi lazım. Yani biz barış derken hiçbir şekilde zafiyet değil bu. Efendim hakkımızı koruyacağımız demek de hiçbir şekilde tehdit değil. Bunun komşularımız tarafından çok iyi anlaşılması lazım. Bu da önemli bir konu olarak karşımıza çıkıyor. Fakat maalesef Yunanistan'da özellikle bazı belli siyasiler bu yapılan barış girişimlerini, bizim yaptığımız çalışmaları maalesef sabote ediyorlar, tahrip ediyorlar. Kendi iç politik çekişmelerine bu ülkelerin, iki ülkenin hakkını, menfaatini feda ediyorlar. Aynı zamanda arkadaşlar bu yaptıkları, o belirli siyasilerin, belli siyasilerin Yunanistan'da yaptıkları sadece Türkiye değil, aynı zamanda kendi haklarını da güvenliğini ve refahını tehlikeye atıyor. Bu konuda bugüne kadar yapılan çalışmalar mevcut. Fakat anlaşılmaz bir şekilde Yunanlı komşularımız, komşumuz Yunanistan, özellikle bu belli siyasiler, onun üzerinde durmak istiyorum. Bir şekilde bir silahlanma sevdasıyla ülke, iki ülke arasındaki barışı, istikrarı bozmak için adeta ellerinden ne gelirse yapmaya devam ediyorlar. Biz diyaloğa açık olduğumuzu her zaman söyledik ve diyalogda yana olduğumuzu söyledik. Fakat hiçbir şekilde hakkımızı, hukukumuzu da çiğnetmeyeceğiz.